Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın yepyeni görüntülerinden yeni bir video ile yine sizlerle beraberiz. İkilinin en güzel görüntülerini, en özel karelerini, setten gelen paylaşımlarını ve özel hayatlarında paylaştıkları en özel karelerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım hazırladığım videoları beğenip sizler de kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerin, en özel paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.